Başla.
Ya Rab, bu uğursuz gecenin yok mu sabahı? Mahşerde mi biçarelerin yoksa felahı? Nur istiyoruz, sen bize yangın veriyorsun. Yandık diyoruz, boğmaya kan gönderiyorsun. Esmezse eğer bir eceli nefa yakında, Ya Rab, o cehennemle bu tufan arasında. Üç yüz mü bu kadar milyonu canlandıran iman, olsun mu beş on sersemin küfrüne kurban? Cani geziyor dipdiri, can vermede masum. Suç başkasınındır da niçin başkası mahkum? Dul kaldı kadınlar, babasız kaldı çocuklar. Bir gözle bin ailenin matemi çağlar. En kanlı acı yarayla kovulmuş vatanından. Milyonu hayatın can evinden gidiyor kan. Bu eşsiz milleti tutup kaldıracak yok. Masum öyle feryat ediyor. Acize hak yok. Ya Rab, bu uğursuz gecenin yok mu sabahı? Mahşerde mi biçarelerin yoksa felahı?